Türkiye'nin dört bir yanında, tarlada, bağda, bahçede yıllardır aynı ses duyuluyor. Bu ses çoğu çiftçinin çocukluğundan beri bildiği bir ses, Tümosan. Peki Tümosan neden hala bu kadar çok tercih ediliyor? Neden az yakar çok çeker deniliyor? Bu videoda Tümosan'ın gerçek sebebini anlatıyorum. Tümosan'ın az yakmasının en büyük sebebi motor yapısıdır. Tümosan motorları yüksek devir yerine düşük devirde yüksek tork üretir. Yani traktör bağırmadan iş yapar. Bu da doğal olarak yakıt tüketimini düşürür. Birçok Tümosan kullanıcısı aynı işi daha düşük gazla yaptığını söyler. Pullukta, çizelde ya da sürüm işlerinde motor zorlanmaz. Zorlanmayan motor da mazotu az yakar. Tümosan'ın bir diğer farkı karmaşık elektronik sistemler yerine mekanik yapıyı tercih etmesidir. Bu sayede traktör hem daha dayanıklı olur hem de arıza ihtimali azalır. Elektronik az olduğu için köyde, tarlada, ustası olmayan yerde bile tamir edilebilir. Bu yüzden Tümosan yarı yolda bırakmaz denilen traktörler arasında yer alır. Bugün hala 20-30 yıllık Tümosanların çalıştığını görebilirsiniz. Saat sayacı dolmuş, motoru yıpranmış ama hala iş yapan traktörler. Bunun sebebi ağır döküm yapısı ve sağlam motor bloğudur. Tümosan traktörler hafif iş için değil, zor iş için üretilmiştir. Bu yüzden Anadolu şartlarında yıllarca kullanılır. Tümosan'ın sevilmesinin bir nedeni de parça ve bakım maliyetidir. Yedek parça kolay bulunur ve ucuzdur. Her sanayide ustası vardır. Bir arıza çıktığında traktörü şehre çekmek gerekmez. Bu da çiftçi için zaman ve para kazancı demektir. Tümosan'ın sevilmesinin bir nedeni de parça ve bakım maliyetidir. Yedek parça kolay bulunur ve ucuzdur. Her sanayide ustası vardır. Bir arıza çıktığında traktörü şehre çekmek gerekmez. Bu da çiftçi için zaman ve para kazancı demektir. Özetle Tümosan, az yakan, sağlam, tamiri kolay ve yıllarca iş yapan bir traktördür. Eğer sen de Tümosan kullanıyorsan deneyimini yorumlara yaz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.